Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Agent Intercept. Çok güzel, çok keyifli bir arcade oyunu olmuş. Oyunumuz ilk önce Android telefonlar için geliştirildi. Bu ayın 16'sında da Steam üzerinden piyasaya sürülecek. Çok beğenilmiş ki hak ediyor. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Oyunun kodunu gönderen geliştirici ekibe teşekkür ediyoruz. Bu arada resmi olarak Türkçe dil destekli gelmiştir. Arka planda küçük bir hikayesi var. Ama bizim için önemli olan harekat. Ben iki bölüm göstereceğim. Spoiler olmasın diye ilk bölümü oynayacağım. Daha sonra ikinci bölümden bir yere oynayacağım.
Emergency briefing. Claw has wasted no time ramping up their activity. Field intelligence indicates a prison break at Tartarus Gates.
But that's a highly fortified black site, surrounded by mountains, almost impenetrable.
Agent Grace Grimaldi, stationed as security there, reported the appearance of an attack helicopter, able to move at altitudes and speeds we've never seen.
More worrying than that are the kind of people kept in that prison.
So classified even I don't know. But if we stop it, we won't have to find out.
This is our chance to see the full potential of the new Scepter!
Şimdi bizim aracımız yeri geliyor tekneye dönüşüyor. Yeri geliyor uçağa dönüşüyor. Yeri geliyor kaykay, böyle ne derler hani karda kaymak için değişik bir teknolojiyle donatılmış. Acayip bir arabamız var yani.
Agent, you've proven your mettle in extremely high-stress environments. This mission is yours. Take your scepter and hunt down that chopper.
Bunlar da bizi gaza getiriyor abi.
It's escaping with a payload!
Mesela böyle mini bosslar var. Her bölüm sonunda daha bölümler sonunda diyelim bu bossları yok ediyorsunuz.
Confirmation that they've extracted a prisoner, but no info on who it is.
Çok güzel olmuş. Ara sahneler vesaire.
Agent incoming!
Bu şekilde boostlayabiliyorsunuz abi. Puan challenge yapmak istiyorsanız oyun zor. Onu söyleyeyim size. Gerçekten çıldırabilirsiniz. Puan toplamak istiyorsanız eğer.
Turner's defenses couldn't stop it, but you will.
Çünkü bazı bölümler
Take it down.
Oh my!
zamanlı oluyor.
Stick with it until we can learn more.
Hem puan toplayacaksınız, hem hayatta kalacaksınız, hem de düşmanı yok edeceksiniz.
Prepare! Get me something, anything on that vehicle.
Yani çok böyle
Such range, speed, and accuracy on that helicopter is impressive.
challenge isteyen bir oyun olmuş bazı kısımlarda.
Sorry, Agent. Back to analyzing it.
Araçlara böyle çarparak da yok edebiliyorsunuz.
Pleasure to go head to head with one of the agency's best. But a pity we have to destroy you.
That prisoner must be critical to have a vanguard of Claw elites.
Yalnız güzel oynadım ha.
Such skill.
Aha! It appears to be Project Valkyrie. Scrapped because of the physical and mental strain it put on pilots.
Stay on it, Agent. We're gathering data from your scepter as you duel. Just survive.
Tam böyle saf aksiyon olmuş abi oyun.
They're firing on a city. Change of directive. Stop that missile!
Uuu. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya.
Quick thinking on the transformation, Agent. I'll try to find an intercept course with a clear shot.
We're running out of time to detonate that missile safely. To repair?
I've got a location, but...
But nothing. Agent, take that route.
Whatever you're trying, Agent, it won't be enough. Give up now, and the fight over.
Ulan nedir şu dünyanın Ruslardan çektiği arkadaş? Ruslar niye hep böyle kötü oluyor abi filmlerde, oyunlarda? Nazilerden sıkılınca Ruslara geçiyorlar.
Sent some Hades missiles to... Oh, I can't watch.
Take the shot! You did it! The scepter was even more powerful in your hands than we imagined.
Tüh be.
We saved countless civilians, and I've scrambled agents to be ready for more Claw incursions. But the Valkyrie and its cargo.
There is hope. Our agent stayed engaged long enough for us to pull good data. I'll investigate this new Claw technology.
I'll contact our deep cover agent. Perhaps with your analysis and her insights, we can learn just what Claw is up to and who is behind it all.
Şimdi her bölümde 5 kısım oynuyorsunuz. 3 bölüm var. Her biri farklı bir konsepte geçiyor. Mesela ikinci bölümün konseptini merak etmişsinizdir diye söylüyorum. O yüzden oradan da bir bölüm göstereceğim size. Bu kısımları geçiyorum. Konuşma kısımlarını. Zaten gördünüz nasıl olduğunu.
Local agent Maya Rackham reported odd activity at these coordinates. Investigate.
Buradaki amacımız Elon Musk'ın roketlerini durdurmak.
Defenses activated? Loki AI has taken over the launch base! It's got control of the ballistic systems. Disable the navigation on the control ring.
Bu zamanlı bir görev bu arada. Bilginiz olsun. Çok hızlı olmanız gerekiyor. Üf. Yalnız çok kötü oynadım be. Bir tane roketi durdurduk. Toplamda 3 tane durduracağız abi.
I'd expect no less, Agent. But can you keep up the pace?
Agent, another launch site has been compromised. Go! We've lost you to repair, but we haven't lost your work. Engage Arctic mode.
Gördüğünüz gibi yukarıda zaman var.
Torpere, why are you doing this?
Eğer o biterse abi başarısız oluyoruz.
I faced Eris before.
İsterseniz bölümün sonunda olun yani.
Can do what we cannot. Unite the world.
You mean control it!
Curse you, Agent. We have wheels within wheels, Agent.
İkincisini de hallettik.
New emergency intel, another hacked launch site!
Next time, Agent. Next time.
Loki moves instantly. It's already started the rocket's ignition.
We're too late. You'll have to improvise!
Şu anda çok güzel bir sahneye geçeceğiz. İnşallah ölmem.
The control ring is out of range. Climb, climb! Stay with that rocket!
No!
Abi çok iyi ya.
Impossible!
Impossible.
Get to that control ring.
Atmosferin dışına çıkıyoruz abi. Burada da zaman problemi var. Uzaya geldikçe sesin böyle azalması çok güzel olmuş.
Evet dostlarım, bu oyun böyleydi. Böyle bir oyun olacak daha doğrusu. Bence çok eğlenceli. Ben oturup ara vermeden 2 saat oynadım.
Quit having all the fun.
Hiç de sıkılmadım. Bence şans verin. Dediğim gibi böyle eğlenceli oyunlar çok az geliyor karşımıza. İlla böyle derin hikayeli olan büyük RPG'leri oynamamıza gerek yok. Böyle basit hikayesi olan, gameplay'i hoş olan oyunları da oynayabiliriz abi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yepyeni oyunların ilk bakışlarında karşınızda olacağım efendim. Görüşmek üzere.